Selam gençler, konumuz eşeyli ve eşeysiz üreme. Üreme, canlının neslini devam ettirebilmesi için kendine benzer yeni bireyler oluşturmasına biz üreme diyoruz. Günlük hayatında sen de yavru kedileri, yavru köpekleri, yavru kuzuları görmüşsündür. Neslin devamı için üreme şarttır diyoruz arkadaşlar. Canlının devamı için, yaşamın devamı için beslenme, neslin devamı için üreme şarttır diyoruz arkadaşlar. Üreme tüm canlılar için ortak bir özelliktir. Tüm canlıların neslini devam ettirebilmeleri için üremeye ihtiyaç duyarlar diyoruz arkadaşlar. Bu canlılar üremeyi eşeyli ya da eşeysiz olarak gerçekleştirebilirler. Yani eşeyli ve eşeysiz üreme olmak üzere iki üreme çeşidi vardır diyoruz arkadaşlar. Hocam eşeyli üreme nedir? Eşeysiz üreme nedir? Ona bakalım. Eşeyli üreme bir dişi ve bir erkek bireyden yeni bireyin oluşmasına biz eşeyli üreme diyoruz arkadaşlar. Eşeysiz üreme ise arkadaşlar erkek ve dişi bireye ihtiyaç duymadan, yani tek bir atadan yeni bireyler oluşmasına eşeysiz üreme diyoruz. Eşeysiz üremenin dört çeşidi vardır. Vejetatif üreme, bölünerek üreme, tomurcuklanmayla üreme ve rejenerasyonla üreme olmak üzere dört çeşittir diyoruz. Eşeysiz üremenin özelliklerine hadi gelin birlikte bakalım. Eşeysiz üreme. Dişi ve erkek eşey hücrelerine ihtiyaç duyulmadan, dişi ve erkek bireyin üreme hücrelerine ihtiyaç duymuyoruz. Hayvanlarda sperm ve yumurta, bitkilerde polen ve yumurtaya ihtiyaç duymadan tek bir canlıdan yeni bir birey oluşmasına biz eşeysiz üreme diyoruz arkadaşlar. Eşeysiz üreme ile oluşan yeni canlı ana canlı ile aynı özelliklere sahiptir. Kalıtsal çeşitlilik yoktur yani. Birebir kendinin klonunu yapıyor. Neden ya da nasıl? Çünkü mitoz bölünme ile tek bir atadan oluyordu çünkü. Nedeni bu. Tek bir ata eğer ki üreme olgusunu gerçekleştiriyor ise birebir kendisinin aynısını yapıyor demektir. Kalıtsal çeşitlilik yoktur. Temeli mitoz bölünme vardır. Yani mitoz bölünmeden dolayı sadece kendisine benzer. Başka bir bireye benzemez. Eşeysiz üreme pek çok basit yapılı bitki ve hayvanlarda görülür. Tek hücreli canlılarda da görülmektedir. Eşeysiz üreme, bölünerek üreme, tomurcuklanmayla üreme, vejetatif üreme ve yenilenerek üreme olmak üzere 4 çeşittir diyoruz. Bu çeşitlere beraber bakalım. Vejetatif üreme. Vejetatif üremeyi şöyle aklımızda tutabiliriz. Vejetatif, vejeteryan. Vejeteryanın siz günlük hayatta sadece bitkilerle beslenen insanlar olduğunu biliyorsunuz. Buradan aklımızda tutabiliriz. Vejetatif üreme de bitkilerde görülen eşeysiz üreme çeşididir diyoruz arkadaşlar. Bazı bitkilerin kök, gövde, yaprak gibi kısımları koparılarak Tekrardan ekilir ya da dikilir ve buradan yeni bir canlı çıkar. Günlük hayatınızda eğer ki anneniz evde çiçek yetiştiriyor ise annenizin komşudan ya da tanıdığı bir arkadaşından bir çiçek dalının getirdiğini, sonra suya koyup bunu köklendikten sonra tekrardan ektiğini görmüşsünüzdür ve bundan yeni bir çiçek oluşur. İşte biz buna vejetatif üreme diyoruz. Peki vejetatif üreme gerçekleştiren hangi bitkiler vardır? Gül var, kavak var, asma, çilek, patates, söğüt gibi bazı bitkiler vejetatif ürerler diyoruz. Yani eşeysiz üreme gerçekleştirirler. Bakın burada çileğin eşeysiz üremesi görülmektedir. Bu sürgün kısmı gelir böyle toprağa değdiği zaman yeni bir bitki oluşur. Bu şekilde çoğalır, etrafa yayılır. Ama tabii çilek tohumla da ürer diyoruz. Ama vejetatif şeklinde de eşeysiz bir şekilde de üreyebilmektedir. 2. Bölünerek üreme. Belirli bir büyüklüğe ulaşan canlının enine veya boyuna bölünerek birbirinin tıpatıp aynısı olan iki yavru canlı oluşturmasına bölünerek üreme diyoruz. Tek hücrelilerde görülen üreme çeşididir. Amip, paramesyum, terliksi hayvan, öglena gibi tek hücreli canlılarda görülen üreme çeşididir diyoruz. Zaten biz mitozu anlatırken de şunu söylüyoruz. Tek hücrelilerde üreme, çok hücrelilerde büyüme, gelişme, onarım gibi ifadelerimiz vardır. Burada amipin ve öglena'nın üremesi görülmektedir. Hadi gelin tomurcuklanmayla üremeye bir bakalım. Tomurcuklanmayla üreme. Deniz anası, hidra, maya mantarı ve mercan gibi omurgasız hayvanlar belirli büyüklüğe geldikleri zaman vücutlarında meydana gelen çıkıntılar gelişip ayrılmasıyla yeni canlılar oluştururlar. Bu üreme şekline tomurcuklanmayla üreme diyoruz. Bakın burada bira mayasının bir üremesi, tomurcuklanması görülüyor. Bir vücuduna bir çıkıntı çıkar ve bu çıkıntı zamanla büyür. Düşebilir, kendisinden ayrılabilir ya da kendisiyle yaşama devam edebilir diyoruz arkadaşlar. Hidra'yı görüyoruz burada. Deniz anası, sünger, bunlar hepsi arkadaşlar tomurcuklanmayla üreyen canlılardır diyoruz. Rejenerasyonla üreme. Ana canlıdan kopan bir parçanın kendini tamamlayarak yeni bir canlı oluşturmasıdır. Planarya, yassı solucan, halkalı solucan, deniz yıldızı. Bakın bunlar rejenerasyonla üreyen canlılardır diyoruz. Bakın deniz yıldızını ortadan kestik. Ne oldu? Buradaki kesilen parçadan ya da burada kesilen parçadan yeni bir deniz yıldızı oluştu. Kendini iki şeklinde yeni bir canlı oluşturmuş oldu diyoruz arkadaşlar. Ya da burada planarya yassı solucanını 3'e bölmüşüz. 3 tane yassı solucanına dönüşmüş. Kesilen veya kopan parçasının bir canlıya dönüşmesi, yeni bir canlıya dönüşmesi rejenerasyonla üremedir diyoruz arkadaşlar. Bilgileniyorum. Kopan parçanın kendini tamamlamasıyla yeni bir canlı oluşmuyorsa bu olay üreme değildir. Yani şu an kertenkelenin kopan kuyruğu gibi. Yaralanan derinin onarılması, kertenkelenin kopan kuyruğunun yenilenmesi üreme değil, yenilenme ya da onarımdır diyoruz arkadaşlar. Hadi gelin eşeyli üremeye beraber bakalım hazırsanız. Eşeyli üreme, döllenme olayı görülür.
Ne demiştik? Bir dişi ve bir erkek bireyden oluşuyordu yeni birey. Dişi ve erkek bireyden üreme hücreleri bir araya gelerek, hayvanlar için söyleyeceksek yumurta ve spermin bir araya gelerek birleşmesi, çekirdek birleşmesi, döllenme. Döllenmiş yumurtaya zigot, zigotun belirli evreler geçirerek embriyo, fetüs, bebek şeklinde devam eden bir süreci vardır diyoruz. Döllenme olayı görülür. Cinsiyet kavramı vardır, dişi ve erkek. Dişi ve erkek bireyden yavrular oluşur. Mayoz bölünme gerçekleşir. Arkadaşlar mayoz bölünme kalıtsal çeşitliliği sağlar. Mitozda kalıtsal çeşitlilik yoktu. Yani mitozda bir canlı çoğalıyor ise ya da eşeysiz çoğalıyor ise kendisinin birebir klonunu yapmıştı. Başka bir canlı aynen kendisine benziyordu. Ama mayoz ile üremede, yani eşeyli üremede canlı biraz annesine biraz babasına bu şekilde benzeme olgusu vardır diyoruz. Tamamıyla anne ya da tamamıyla babaya benzemez. Kalıtsal çeşitlilik görülür diyoruz. Dişi üreme hücresi olan yumurta ile erkek üreme hücresi spermin birleşmesi döllenme. Döllenme sonucu oluşan hücreye zigot, zigot gelişerek embriyo, embriyo gelişerek fetüs, sonra doğumla beraber bebek ya da yavru canlı meydana gelir diyoruz arkadaşlar. Başkalaşım neymiş ona bakalım. Canlının yumurtadan çıktıktan sonra bazı değişikliklere uğrayarak ana canlıya benzer hale gelmesine başkalaşım diyoruz. Yani aslında canlı yumurtadan çıktığı zaman ana canlıya benzememektedir. Belirli bir süre sonra ya da belirli aşamalardan sonra ana canlıya benzer. Buna da başkalaşım diyoruz. Başkalaşım geçiren kelebeği görüyorsunuz arkadaşlar. Kelebek yumurta hali, sonra tırtıl, sonra pupa, sonra pupanın içerisinde kelebeğe dönüşerek pupadan çıkar diyoruz. Peki kelebek gibi kurbağa, sinek, sivrisinek, uğur böceği, bunlar da çekirge, bakın bunlar örümcek gibi canlılarda başkalaşım görülür diyoruz arkadaşlar. Burada da mesela kurbağanın başkalaşımını görüyoruz. Yumurta hali, larva, iri baş, yavru kurbağa, genç kurbağa şeklinde bir döngüsü vardır diyoruz arkadaşlar. Eşeyli ve eşeysiz üremenin farklılıkları ve benzerliklerine bakalım. En temel benzerlik yeni bir birey oluşturmasıdır. Her iki üreme türünde de genetik yapının bir nesilden diğerine aktarılması sağlanır. Canlının neslinin devamı için gereklidir. Ne demiştik? Üreme canlının neslinin devamı için şarttır demiştik. O zaman hem eşeyli hem eşeysiz üremede ikisi için ortak olan neslin devamıdır. Eşeyli üremede eşe ihtiyaç vardır. Dişi ve erkek bireyden oluşma vardı. Ama eşeysiz üremede eşe ihtiyaç yoktur. Tek bir atadan yeni bir canlı oluşmaktaydı. Üremenin gerçekleşmesi için dişi ve erkek üreme hücreleri gereklidir. Hayvanlar için sperm ve yumurta, bitkiler için polen ve yumurta demiştik. Bu hücrelerin canlının özelleşmiş yapı ve organlarında oluşturur diyoruz.
Eşeysiz üremede üremenin gerçekleşmesi için üreme hücrelerine gerek yoktur. Yani sperm, yumurta, polen yumurta gibi üreme hücrelerine, gametlere ihtiyaç yoktur diyoruz arkadaşlar. Üreme sonucunda oluşan bireylerin kalıtsal yapısı birbiriyle ve ana canlı aynı değildir. Ama eşeysiz üremede neydi? Birebir aynıydı, kopyasıydı. Üreme sonucu oluşan bireyler ana canlıyla aynı kalıtsal yapıdadır diyoruz arkadaşlar. Evet, üreme. Üreme çeşididir. Eşeyli üreme veya eşeysiz üreme iki çeşidi vardı arkadaşlar. Eşeysiz üremede üreme hücreleri görev almaz. Ama eşeyli üremede üreme hücreleri görev alır diyoruz arkadaşlar. Eşeysiz üreme birey oluşturur. Eşeyli üreme de birey oluşturur diyoruz. Zaten ikisinin ortak özelliği olduğunu söylemiştik. Eşeysiz üremenin 4 çeşidi olduğundan bahsetmiştik. Vejetatif, bölünerek, tomurcuklanma ve rejenerasyonla üreme olmak üzere 4 çeşit üreme olduğundan bahsetmiştik size. Hazırsanız etkinliklere geçebiliriz. Hadi bakalım. Etkinlik 1. Aşağıda verilen ifadeleri doğru ya da yanlış olarak değerlendirip ilgili alanı tik ile işaretleyiniz. Canlıların neslini devam ettirmek için kendine benzer bireyler meydana getirmelerine üreme denir. Doğru. Kalemimi siyah yapmak istiyorum izninizle çocuklar. Evet, şunu sileyim. Siyahla devam edelim. Doğru. Üreme hücrelerine ihtiyaç duyulmadan gerçekleştirilen üremeye eşeysiz üreme denir. Doğru. Eşeysiz üremenin temelini mayoz bölünme oluşturur. Yanlış, mitoz bölünme oluşturur diyoruz. Söğüt, kavak, incir ve asmanın uygun kesilmiş parçalarının dikilmesiyle benzerleri üretilir. Doğru. Vejetatif üreme hemen aklımıza gelsin. Rejenerasyon ile üreme bir çeşit eşeyli üreme çeşididir. Yanlış, eşeysiz üreme çeşididir. Tomurcuklanma ile üreyen canlılar ana canlı ile birlikte yaşamak zorundadır. Yanlış, kopup düşüp tek başına da yaşayabilir ya da koloni şeklinde yaşamlarına devam edebilirler diyoruz. Bir bölümü kesilen karaciğerin kendini yenilemesi rejenerasyonla üremedir. Yanlış, onarımdır diyoruz arkadaşlar. Eşeysiz üreme sonucunda oluşan bireyler birbirinden ve ana canlıdan farklı kalıtsal özelliklere sahip olamaz. Doğru arkadaşlar. Aynıdır çünkü. Bölünerek üreyen canlıların sitoplazma miktarı, büyüklükleri birbirinden farklı olabilir. Olabilir. Ama organel çeşidi aynıdır diyoruz arkadaşlar. Kalıtsal yapı ve organel çeşidi aynıdır. Çok hücreli canlılarda bölünerek üreme gerçekleşmez. Evet doğru arkadaşlar. Çok hücreli canlılarda bölünerek üreme gerçekleşmez. Tek hücreli canlılardaki üreme çeşidi hatırlarsınız. Etkinlik 2. Aşağıda verilen kavramlar ile özellikleri eşleştiriniz. Üreme hücreleri olmadan gerçekleşir. Eşeysiz üreme o zaman bir C şıkkı oluyor. Bira mayasında görülen eşeysiz üreme çeşididir. Tomurcuklanma ile üreme 2 deniz oluyor. 3. Deniz yıldızında görülen eşeysiz üreme çeşididir. Rejenerasyonla üreme E seçeneği.
4'e geldik. Menekşe bitkisinin köklerinden yaprağının toprağa dikilmesiyle gerçekleşen eşeysiz üreme çeşididir. Biz buna vejetatif üreme demiştik, hatırlarsınız. Vejetaryandan aklımızda tutuyorduk. 5. Bazı canlıların çoğalmasını sağlayan bölünme şeklidir arkadaşlar. Mitoz bölünme, ona da B seçeneği diyoruz. Evet, etkinlik 3. Aşağıda verilen ifadelerde boş bırakılan yerlere verilen kavramlardan uygun olanları yazınız. 1. Canlıların soylarını devam ettirmek için kendine benzer bireyler meydana getirmesine üreme denir. Yazalım. Üreme. 2. Üreme olayı türün devamını, birey sayısının artmasını ve türün taşıdığı kalıtsal özelliklerin nesilden nesile aktarılmasını sağlar. Nesilden nesile yazıyoruz. Evet. Olmadı. Tekrardan şuraya yazalım. Nesilden nesile. 3. Eşeysiz üreme sonucunda oluşan bireyler kalıtım bakımından ata bireylerin aynısıdır. Evet, şurada hemen aynısı olur. Amip, öglena gibi tek hücreli canlılar bölünerek ürerler. Sünger, hidra, bira mayası gibi canlılar tomurcuklanmayla ürer. Tomurcuklanma ile ürer. Çilek bitkisinin sürünücü gövdesinden birçok çilek bitkisinin oluşumu vejetatif üreme ile üreme örnek verilir. Buraya vejetatif yazıyoruz. Vejetatif, vejetatifmiş. Vejetatif. 7. Sütün mayalanmasını sağlayan bakterilerde eşeysiz üreme mitoz ile gerçekleşir. Mitoz bölünme ile. 8. Patates yumrularından patates yetiştirilmesi eşeysiz üreme çeşitlerinden vejetatif üreme ile gerçekleşir. Vejetatif üreme ile. 9. Eşeysiz üreyen canlılarda üreme hücreleri yoktur. Bu nedenle de eşeysiz üreme mayoz olmadan gerçekleşir. Mayoz bölünme. Mayoz bölünme olmadan gerçekleşir. Etkinlik 4. Aşağıda verilenlerden hangisi üremedir? Nedeniyle birlikte yazınız. Arkadaşlar, kertenkelenin kuyruğunun kopması üreme değildir. Üreme değildir. Onarımdır. Onarımdır. Ya da yenilenme. Çünkü yeni bir canlı olmuyor. Kuyruk kopuyor. O kuyruğun yerine yeni kuyruk çıkıyor. Yeni canlı oluşmuyor. Deniz yıldızının kopan bir parçasının kendini yenilenmesi üremedir. Üremedir. Çünkü yeni canlı oluşuyor. Yeni canlı oluşuyor. Ç ile yazıyordum valla. Canlı oluştuğundan. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.